YasinKılıçı kanalından herkese merhabalar. Bugün Slither İo oynuyoruz arkadaşlar. Ee, önceden Agar İo oynamıştık hatırlıyorsanız. Bugün de Slither İo oynuyoruz. Oynuyoruz işte. Hadi başlayalım. Ee, bu oyun diğeriyle aynı zaten. Sadece yılanız. Bir fark yok. İsmimiz Yasin Gele. Hadi başlayalım beyler. Evet, biz minnacık bir solucan mıyız? Evet, yanımızda renkli bir şey var. Var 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 var. Bayağı bir şeyler var. Gördüğünüz gibi hemen şunla. O ne lan? Bu ne oğlum? Ayı gibi, dev gibi, ayı gibi bir şey var burada. İki tane hatta. Bunlar nasıl şeyler lan? Oğlum ananızı ananı satayım. O ne lan? Şunları yiyek. Bayağı ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum bak daha yeni başlamıştım ya. Lan oyunun sesi de yok lan. Biraz saçma. Ananı satayım. Ya bak. Oğlum bak başlar başlamaz hemen kaybetmeye başladık. Ee, şunların hepsini yiyek. Ananı satayım. Anana vururum. Ya. Oğlum bu ne lan? Zaten bu oyunları hiç sevmem ya. Neye dönüşüyorum lan? Ne oluyor oğlum? Evet, oyun bir salak. Oyun bir saçmalamaya başladı. Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmuyorsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bu videoyu zaten elli like bekliyorum. Fazla bir şey beklediğim yok. Çünkü çok da önemli bir oyun değil. Ananı ya, ölüyordu. Salak. Hatta değdi de lan, nasıl ölmedi o salak? Ha, şu kırmızılı. Aha! Uy! İlk yemim. Ananı satayım ya. Ya ananı da vur. Evet arkadaşlar, sakince oynuyoruz. O ne oğlum? Ananı Allah belanı versin ya. Ya bu ne? Çok zor.
Daha yeni başlar başlar hüsran. Oğlum başladım. Videoya geçmeden önce şey yapmıştım. Bir kere oynadım. Birini öldürdüm. Ayı gibi oldum. Videoda olmadığı için çıktım oyundan. Aynısı olmasını istiyorum artık. Evet, burada dev şeyler var. Güzel, yiyelim şunları. Biraz uykuluyum arkadaşlar. Akşam çünkü şimdilik. Gece vakti yani. Ananı satayım. Ölüyordum az daha yine. Oğlum ben ananı vurayım. Oğlum bu bizi araya falan aldı lan, ben gidiyorum buradan. Hep biraz büyük olduk. Oğlum bu Agaria'dan daha zor lan. Onda en azından kaç puan? üç bin puanlık bir rekorumuz vardı. Ayı gibi bir şey olmuştuk hatırlıyorsanız. Allah belanı. Ben çarptım adamı. Şunu biraz düzeltek ya. Çok zor oluyor lan. Kontrolleri. Evet, bir yarım saat sonra açılacak herhalde. Oğlum böyle daha zor lan. Abi beni öldürün lan. Oğlum çık lan. Onu vuruyor. Nasıl öldürdüm ama yanlışlıkla oldu. Vallahi. Normalde oyundan çıkmaya çalışıyordum. Öleceğim lan, öleceğim. Buna girerim. Buna nasıl bu saatte motor. Lan. Oy, anana vururum. Ya oğlum. Çok şans. Ana, ana, ana. Ya babanızı. Aga bu ne ya? Ananı babanı. Aha. Sıkıştırma time online. Oğlum öleceğim lan. Ananı ha. Git. Bittik lan. Tamam, kurtulduk. Oh, oh, oh. Ya. Ya bu ne? Ya. Aga çok zor aga. Çok kötü. Oh, oh, oh. <laughs> Bak ya. Bu çok zor. Arkadaşlar ağlayacağım. Ona da vururum. Oo, oo. Aha yedim lan biraz. Biraz gidelim buradan. Oo, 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 oo. Aşırı eziyim lan bu oyunlarda. Ananı satayım. Aha ha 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 ha. Aa, ananı. Yedik biraz, bir şey oldu. Şu sıralamaya girebilir miyiz lan acaba? Ona, ananı satayım. Ananı satarım. Ya bu ne? Dur lan şu şeyi değiştireyim. Kostümü değiştireyim. Daha güzel bir şey koyalım. Videomuz yedi dakika olmuş. Ananı. Abi nasıl ya? Şaka mı lan bu? Oğlum değdi. Herkes de oluyor, bende olmuyor anasını, bu ne? Bu ne ya? Buraya da kaç kişi giriyor ya? Akşam akşam bir giriyorlar bir çıkıyorlar, yeter ya. Ha. Aa! Abi yeter, ağlayacağım ya, çok zor. Bunlar nasıl renkler ya? Şey gibi lan. <laughs> Abi çok sıkıldım ya. Ananı ya abi, onunu vurayım. Onuna girerim. Ya abi ya. Ya çok şanssızım ya. Allah Allah Allah. Ya abi yeter ya. Abi ya yeter ya.
Aha, aha, aha. Ya. Oo, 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 oo. Ben alanda biraz yiyeyim ya şuradan. Sağ ol abi ya. Ya abi delireceğim. Yeter. Çok zor. Arkadaşlar hayatımda en zorlandığım oyun. <laughs> Agora'ya daha kolaydı lan bu oyun. Harbiden diyorum. Ama onda da en zoru böyle yuvarlak yuvarlak oluyorlardı, böyle büyüyorlardı değişik değişik. Bunda öyle bir şey de yok lan. Şuna bak anasını satayım. Ayı gibi. Bir yere vuruyor ölüyor. Ben buraya hiç gelmeyeyim. Ben gidiyorum buradan. Onu satayım. Ananı satarım ha. Defol. Onu. Aha mal öldü lan. Aha salak. <laughs> Abi yeter. Çok zor ya. Bak bu son bak. Harbiden oynamayacağım daha ya. Uy. Uuu. Oha. Bayağı büyüdüm lan. Yanlışlıkla salağa ölmeyeyim de. Güzel. Oh, öldü salak öldü. Öldü. Ama salak da öldü. Ona vururum bak. Ananı da vurayım, babanı keseyim. Çok zor bir video. Neyse hadi boş verin ya. Yürüyün gidin lan. Harbiden çok sinirlendim ya. Videomuz on iki dakika olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz sinirim bozuldu. Yani ne diyeyim. Yani küfür etmiyorum tabi de sinirim çok pis bozuldu ya. Bitiriyorum bu videoyu. Umarım <laughs> videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kılıççı gider. Annenize girer.